Almanya'daki Oyuncu kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir video ile birlikteyim. En iyi uygulama e, uygulama programlarındayım arkadaşlar. Bedava arkadaşlar. İki tane, her videoda iki tane program göstereceğim. Play Store'da bedava. Bakın arkadaşlar, bu program e, son dakika e, son dakika yazın arkadaşlar. E, Play Store'a çıkacaktır. İndirin arkadaşlar. Şu an olduğum yer Türkiye'de olan son dakikalar arkadaşlar. Son dakikalar. Şu an gördüğünüz gibi gerçekten en son dakikalar. Şimdi diyeceksiniz ki bu saat on yedi yirmi altı, seninki niye on altı elli altı? Arkadaşlar çünkü benim saatim Almanya saatine göre, o yüzden bir saat ileride gösteriyor. Arkadaşlar dediğim gibi gerçekten bakın şu an en son bir haber geldi. Galatasaray'da Edin Dzeko tekrar gündeme geldi. Şimdi arkadaşlar sizlerle dünyadaki son haberlere geleceğiz. Şuraya basıyoruz. Şu üç şeyli yere. Şu son dünya ya da spor ya da magazin ya da teknoloji diyoruz. Biz dünya diyelim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi en son dakika haberleri çıktı. A B D'den üç milyar euro fon için ilk adım. Buradaki son şeyler. Şimdi sizlerle ikinci uygulamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle ikinci, e, ikinci uygulamadayız. İsmi Canlı Mobil T V arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Türkiye'deyiz, televizyon var, niye yükleyelim? Bu da Play Store'da bedava arkadaşlar. Canlı Mobil T V yazın çıkar. Arkadaşlar şimdi mesela bir yere gittiniz, televizyon falan yok. İzlersiniz işte, Avrupa'daki insanlar da izleyebilir. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün kanallar hepsi var arkadaşlar. Hepsi var. Şimdi hepsini teker teker göstermeyeceğim. Gördüğünüz gibi mesela Kanal D'ye bakıyorsun. Ben, bilmem, ben bilmem eşim bilir. Saat on altıdan on sekiz kırk beşe kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full var arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın ve bay bay.